Evet arkadaşlar, internet üstünden nasıl ka- para kazanılır? Yani evde oturuyorsanız, yapacak bir işiniz yoksa ya da öğrenciyseniz, bilgisayarda vakit geçiriyorsanız, yaşınız on sekiz yaşından büyükse birçok yolla para kazanılabilir. Herkesin ilgi duyduğu bir alan vardır. Yani bu alanlarla ilgili video çekebilirsiniz. YouTube'da paylaşabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Ya da bu alanlarla ilgili bir makale yazabilirsiniz. Bir e, blogger sitesine ya da Trump sitesine bir makale yazabilirsiniz. E, ne kadar çok sitenize giriş olursa ya da videonuz izlenirse bu kadar çok da para kazanma olayınız olur. E, pekala, yani sadece bunlarla sınırlı değil. İlerleyen derslerimizde tek tek size nasıl para kazanırsınız, bunların hakkında detaylı detaylı bilgi vereceğim. Ben bu dersimde e, öncelikle kısa keseceğim. Yani çok uzatmaya gerek yok. Ben de öğrenciyim. Şimdi ben de e, derslere girdiğimde ilk derste hoca gelip ders anlatınca benim de canım sıkılıyor. Bunun için e, kısa kesmeye çalışacağım olduğunca. Öncelikle YouTube'a nasıl kanal ku-, ku-, kururum? En üstte gördüğünüz gibi yeni k-, kanal oluşturma çıktı. Ben daha önce kanal oluşturdum ve, e, bildiğiniz gibi bir cep telefonundan sadece, e, bir cep telefonundan sadece iki tane kanal oluşturabiliyorsunuz. Buradan yeni kanal oluşturuyorsunuz. İstediğiniz ismi yazıyorsunuz. Kategori seçmek diğer deyip <laughs> bitti diyorsunuz. Ben size, e, öncelikle bir göstermek amaçlı açayım. Daha sonra ben kanalı silerim. Evet, gördüğünüz gibi, e, kanalımız geldi. Şimdi bu, e, adım adım kurulum. Hmm. Büyük ihtimal diyelim ki böyle bir kanalımızı açtık. İçerik yönetim stüdyosuna geliyoruz. Kanal. E, buradan, e, cep telefonunuzu aktif ediyorsunuz öncelikle. Ben cep telefonumu aktif ettim. Bunun için, e, aktif etmeyeceğim. Para kazanma diyor. Para kazanma gördüğünüz gibi yeşil değil de pasif bir şekilde. Bunun için, e, gelişmişe geliyorsunuz. Ülkeyi bir saniye.
Ülkeyi Türkiye neredeymiş? Evet, en aşağıda Türkiye. Türkiye olarak seçiyorsunuz. Anahtar kelimelerinizi buraya yazıyorsunuz. Ee, daha sonra kaydete basıyorsunuz. Kaydete bastığınızda dan sonra durum yöneticisine etkinleştir butonu geldi. Etkinleştir butonuna basıyorsunuz ve hesabımı etkinleştir. Şartları, üç tane şart var. Bunları kabul ediyorsunuz. Ee, şu anda kanalınız aktif. Peki siz bu kanaldan nasıl para kazanacaksınız? Para kazanma bölümü şurada gördüğünüz gibi. Para kazanmaya girdiniz. Ödeme nasıl yapılacak? Bu ödeme işi e, YouTube kendi bir ödeme platformu yok. Bildiğiniz gibi Google'ın e, yapısında olduğu için YouTube, AdSense de Google'ın ödeme sistemi olduğu için bunlarla birleşik bir şekilde. Bunun için burada e, AdSense hesabını ilişkilendirme butonuna tıklıyorsunuz. Mevcut AdSense tamam. Sonraki diyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube'la AdSense'yi birleştirecek. Zaten bir hesabınız var diyor. Ben de daha bu bunları yeni kurdum. Bayağı bir araştırdım. Onun için şu içeriklere izin vereyim. AdSense ilişkisi. İlişkilendirdiğiniz AdSense hesabı onaylandı. Bundan sonra videolarınızı çekiyorsunuz ve yükleme linkinden videolarınızı tıklayarak videolarınızı paylaşabilirsiniz. Pekala, bu videolarınızın e, size nasıl, yani ne kadar para kazandıracak? Yani e, şöyle diyeyim ki tıklama başına sıfır nokta sıfır iki kuruş da olabilir, doksan beş kuruş da olabilir, beş kuruş da olabilir, on kuruş da olabilir. Ben daha mesela e, bugün bir video paylaştım. Öyle deneme amaçlı. otuz sekiz, bugün de demeyeyim size. Yani saat yedi buçuk gibi bir video paylaştım. Akşam yedi buçuk gibi. E, otuz sekiz kişi girmiş. Yani çok iyi bir şey. Bir de şöyle size geleyim. Ödemeyi nasıl alacağız dersiniz. Ayarlarım, ödemeler. Hiçbir ödeme yok. Hiçbiri seçilmedi diyor. Aylık iki yüz T L'ye eşik olarak para alabiliyorsunuz. Ödeme ayarlarına gelelim. E, hiçbiri seçilmedi dedi. Bunun nedeni e, yirmi liraya, e, yirmi liraya ulaştığında size bir ödeme yapacaklar başta. Hesap bilgilerinizi gireceksiniz. I B A N numaranızı vesaire vesaire. Bundan sonra sizin hesap ödeme bilginiz açılacak ve e, otomatik olarak para hesabınıza yatacak. Yani bundan sonraki dönemlerde istediğiniz zaman para hesabınıza yatacak. Bu YouTube'dan para kazanma olayı mantıklı. Herkesin bir e, hedefi vardır ya da bir uğraştığı bir iş vardır. Diyelim yemek yapmasını çok iyi biliyorsunuz. Videolarınızı çekerek paylaşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve <laughs> yaptığınız yemeği hem e, tarifini diğer arkadaşlarla paylaşmış olursunuz, izleyenler, izleyenlerle. E, bir de sizin cebinize de katkısı olur. Yani günlük e, tahmini on beş yirmi lira bir katkısı olur. Yani az para değil. Bugün e, on beş yirmi lira olmasa hiçbir şey alamıyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarımı çekeceğim. Hepsini tek tek sizlerle de paylaşacağım. Daha değişik alanlarda nasıl para kazanırız? Daha değişik konularda nasıl para kazanırız? Bilgisayarın başında çok zaman harcamadan, yani belki yirmi beş otuz dakikanızı alacak günde e, mailinize gelen bilgilerle nasıl para kazanırsınız? Onlar hakkında birkaç e, video daha çekeceğim. Ayrıca e, Blogger sitesinde Google'dan aldığınız reklamlarla nasıl para kazanırsınız veya kendi kişisel blogunuzda e, Google'dan gelen reklamlarla nasıl para kazanırsınız? Bunlar hakkında da birçok video çekeceğim. Tekrar tekrar videolarımı paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İzleyen arkadaşlarıma. Aşağıda beğen butonu var. Onu tıklamayı unutmayın. E, yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Yani yazabilirsiniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı. Olumlu yazmanızı tercih ederim. Yani ben mutlu olurum. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Evet arkadaşlar, internet üstünden nasıl para kazanılır? Yani evde oturuyorsanız, yapacak bir işiniz yoksa ya da öğrenciyseniz, bilgisayarda vakit geçiriyorsanız, yaşınız on sekiz yaşından büyükse birçok yolla para kazanılabilir. Herkesin ilgi duyduğu bir alan vardır. Yani bu alanlarla ilgili video çekebilirsiniz. YouTube'da paylaşabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Ya da bu alanlarla ilgili bir makale yazabilirsiniz. Bir e, blogger sitesine ya da Trump sitesine bir makale yazabilirsiniz. E, ne kadar çok sitenize giriş olursa ya da videonuz izlenirse bu kadar çok da para kazanma olayınız olur.
E, pekala, yani sadece bunlarla sınırlı değil. İlerleyen derslerimizde tek tek size nasıl para kazanırsınız, bunların hakkında detaylı detaylı bilgi vereceğim. Ben bu dersimde e, öncelikle kısa keseceğim. Yani çok uzatmaya gerek yok. Ben de öğrenciyim. Şimdi ben de e, derslere girdiğimde ilk derste hoca gelip ders anlatınca benim de canım sıkılıyor. Bunun için e, kısa kesmeye çalışacağım olduğunca. Öncelikle YouTube'a nasıl kanal kururum? En üstte gördüğünüz gibi yeni kanal oluşturma çıktı. Ben daha önce kanal oluşturdum ve e, bildiğiniz gibi bir cep telefonundan sadece e, bir cep telefonundan sadece iki tane kanal oluşturabiliyorsunuz. Buradan yeni kanal oluşturuyorsunuz. İstediğiniz ismi yazıyorsunuz. Kategori seçmek diğer deyip <laughs> bitti diyorsunuz. Ben size e, öncelikle bir göstermek amaçlı açayım. Daha sonra ben kanalı silerim. Evet, gördüğünüz gibi e, kanalımız geldi. Şimdi bu, e, adım adım kurulum. Hmm, büyük ihtimal diyelim ki böyle bir kanalımızı açtık. İçerik yönetim stüdyosuna geliyoruz. Kanal e, buradan e, cep telefonunuzu aktif ediyorsunuz öncelikle. Ben cep telefonumu aktif ettim. Bunun için e, aktif etmeyeceğim. Para kazanma diyor. Para kazanma gördüğünüz gibi yeşil değil de pasif bir şekilde. Bunun için e, gelişmişe geliyorsunuz. Ülkeyi bir saniye. Ülkeyi Türkiye neredeymiş? Evet, en aşağıda Türkiye. Türkiye olarak seçiyorsunuz. Anahtar kelimelerinizi buraya yazıyorsunuz. Ee, daha sonra kaydete basıyorsunuz. Kaydete bastığınızda dan sonra durum yöneticisine etkinleştir butonu geldi. Etkinleştir butonuna basıyorsunuz ve hesabımı etkinleştir. Şartları, üç tane şart var. Bunları kabul ediyorsunuz. Ee, şu anda kanalınız aktif. Peki siz bu kanaldan nasıl para kazanacaksınız? Para kazanma bölümü şurada gördüğünüz gibi. Para kazanmaya girdiniz. Ödeme nasıl yapılacak? Bu ödeme işi e, YouTube kendi bir ödeme platformu yok. Bildiğiniz gibi Google'ın e, yapısında olduğu için YouTube, AdSense de Google'ın ödeme sistemi olduğu için bunlarla birleşik bir şekilde. Bunun için burada e, AdSense hesabını ilişkilendirme butonuna tıklıyorsunuz. Mevcut AdSense tamam. Sonraki diyorsunuz.
Gördüğünüz gibi YouTube'la AdSense'i birleştirecek. Zaten bir hesabınız var diyor. Ben de daha bu bunları yeni kurdum. Bayağı bir araştırdım. Onun için şu içeriklere izin vereyim. AdSense ilişkisi. İlişkilendirdiğiniz AdSense hesabı onaylandı. Bundan sonra videolarınızı çekiyorsunuz ve yükleme linkinden videolarınızı tıklayarak videolarınızı paylaşabilirsiniz. Pekala, bu videolarınızın e, size nasıl, yani ne kadar para kazandıracak? Yani e, şöyle diyeyim ki tıklama başına sıfır nokta sıfır iki kuruş da olabilir, doksan beş kuruş da olabilir, beş kuruş da olabilir, on kuruş da olabilir. Ben daha mesela e, bugün bir video paylaştım. Öyle deneme amaçlı. otuz sekiz, bugün de demeyeyim size. Yani saat yedi buçuk gibi bir video paylaştım. Akşam yedi buçuk gibi. E, otuz sekiz kişi girmiş. Yani çok iyi bir şey. Bir de şöyle size geleyim. Ödemeyi nasıl alacağız dersiniz. Ayarlarım, ödemeler. Hiçbir ödeme yok. Hiçbiri seçilmedi diyor. Aylık iki yüz T L'ye eşik olarak para alabiliyorsunuz. Ödeme ayarlarına gelelim. E, hiçbiri seçilmedi dedi. Bunun nedeni e, yirmi liraya, e, yirmi liraya ulaştığında size bir ödeme yapacaklar başta. Hesap bilgilerinizi gireceksiniz. I B A N numaranızı vesaire vesaire. Bundan sonra sizin hesap ödeme bilginiz açılacak ve e, otomatik olarak para hesabınıza yatacak. Yani bundan sonraki dönemlerde istediğiniz zaman para hesabınıza yatacak. Bu YouTube'dan para kazanma olayı mantıklı. Herkesin bir e, hedefi vardır ya da bir uğraştığı bir iş vardır. Diyelim yemek yapmasını çok iyi biliyorsunuz. Videolarınızı çekerek paylaşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve <laughs> yaptığınız yemeği hem e, tarifini diğer arkadaşlarla paylaşmış olursunuz, izleyenler, izleyenlerle. E, bir de sizin cebinize de katkısı olur. Yani günlük e, tahmini on beş yirmi lira bir katkısı olur. Yani az para değil. Bugün e, on beş yirmi lira olmasa hiçbir şey alamıyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarımı çekeceğim. Hepsini tek tek sizlerle de paylaşacağım.
Daha değişik alanlarda nasıl para kazanırız? Daha değişik konularda nasıl para kazanırız? Bilgisayarın başında çok zaman harcamadan, yani belki yirmi beş otuz dakikanızı alacak günde, e, mailinize gelen bilgilerle nasıl para kazanırsınız? Onlar hakkında birkaç e, video daha çekeceğim. Ayrıca e, Blogger sitesinde Google'dan aldığınız reklamlarla nasıl para kazanırsınız veya kendi kişisel blogunuzda e, Google'dan gelen reklamlarla nasıl para kazanırsınız? Bunlar hakkında da birçok video çekeceğim. Tekrar tekrar videolarımı paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İzleyen arkadaşlarıma. Aşağıda beğen butonu var. Onu tıklamayı unutmayın. E, yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Yani yazabilirsiniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı. Olumlu yazmanızı tercih ederim. Yani ben mutlu olurum. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.